Cumhurbaşkanı adaylarından Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Vizyon Belgesi'ni açıkladı. Erdoğan, Yeni Türkiye Yolunda adını taşıyan belgenin demokratik yönetim, refah toplumu ve öncü ülke başlıklarından oluştuğunu kaydetti. Yönetim anlayışımız eski ve yeni her türlü vesayete karşıdır diyen Erdoğan, seçilmesi durumunda Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşması için elinden gelen her şeyi yapacağını söyledi. Erdoğan, önceliğin ise yeni anayasa olduğunu vurguladı.
Eski Türkiye'nin direnci nedeniyle maalesef bunu bu dönemde başaramadık. Ancak yeni anayasaya ilişkin umutlarımızı yitirmedik. Ve bunun mücadelesini en güçlü şekilde sürdüreceğiz. Eski Türkiye'den bugüne aktarılan, işte şimdi söylüyorum, o muhalefet anlayışı ciddi bir sorundur. Muhalefet ne yazık ki kendisini değiştirmemiş, değişim taleplerine duyarsız kalmıştır.
İsrail'in Gazze'yi bombalamasıyla barış istemediğini açıkça ortaya koyduğunu belirten Erdoğan, Filistin'e asla sırt dönmeyeceklerini kaydetti.
Şimdi orada, Filistin'de, Gazze'de bizim kardeşlerimiz öldürülürken, onlara bomba yağdırılırken biz normalleşme sürecine olumlu bakamayız. Bir defa süratle İsrail'in ateşkesi sağlaması lazım.